Selamünaleyküm. Ben Mehmet Taha Hanedanoğlu. yirmi beş Ekim günlerden pazartesi. Sabah on buçukta başladığımız dağ tırmanışımızın B noktası, A noktası diyelim. B noktasının kısmen tam dibine geldik. Bir yüz yüz elli metre mesafe var. Artık nefesim buraya kadar yetti. Fazla da zorlamak istemiyorum imkanları. Tekim. Saat çünkü bire geliyor. Normalde on ikiye kadar çıkış vermiştim. Gerçi bir saat, bir, bir buçuk saat geç çıktım. Normalde sekiz buçukta yola çıkmam lazımdı. on buçukta çıktım. Yani hatta iki saat geç çıktım. Çok muhteşem bir manzara. Çok güzel adrenalinin heyecan dolu bir çıkıştı. Bilhassa şu ormanların olduğu yerde çok sık ağaçlıklar vardı. Yani labirent gibi nereden gittiğini bilmiyorsun. Dümdüz artık ezbere çıkıyorsun. Çok muhteşem bir manzara. Çok güzel. Hani diyor ya, anlatmaya gerek yok. Yürüyorsunuz. Yürüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Gönül isterdi ki A noktasına çıkayım. Tam şurada çıplak gözle çok çok güzel gözüküyor ya. Telefonda o kadar gözükmüyor da. Bayrağımızı oraya dikeyim. Ama tekim. Saatte bayağı bir geçti. Saatimin planımın nereden baksan bir saat üzerindeyim. En az. Buradan iniş var şimdi. İnişte bir iki saat sürer, iki buçuk saat sürer. Çok haz aldım. Çok heyecan duydum. İnşallah inmeden, inşallah kazasız belasız ineriz. Şu bayrağın altında bir iki dakika oturmak istiyorum. Evet, tabi artık bir yerden sonra durmak da zor bayağı bir. Şu bayrağın güzelliğine bakar mısın ya? Kanım canım feda olsun sana. Ey şanlı bayrağım. Bayrak inmez. Ezan dinmez. Bayrağı olmayan vatanlar bölünmeye, parçalanmaya mahkumdur. Sen bu bayrağa sahip çıkmazsan bu bayrak yetim kalır. Bu vatan bölünür.
Bölücülere fırsat vermeyelim. Bizim en büyük etnik birliğimiz, dinimiz, İslam'ımızdır. Bu bayrağın gölgesi altında dinimizi, İslam'ı ilelebet kıyamete kadar payidar et ya Rabbi. Ülkemizi, birliğimizi bölmeye, fırsat, bölmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Şehidimizin kanı var bunda. Şühedanın kanı var bunda. Hilal simgemizin simgesi. Yıldız beş, İslam'ın beş temel esasını barındıran beş esas ana esaslardan biri. Çok büyük bir duygular içerisindeyim. beş dakika şurada bir oturayım inşallah. <laughs> Saçmaladım ya. Olmadı. Selamünaleyküm. Ben Mehmet Taha Hanedanoğlu. yirmi beş Ekim günlerden pazartesi. Sabah on buçukta çıktığımız dağ tırmanışını burada sonlandırıyorum. Gücümüz buraya kadar yetti. Şanlı bayrağımızı buraya diktim. Bir iki dakika gölgesinde dinlenmek istiyorum. Çok büyük bir haz, çok büyük bir duygu, çok büyük bir sevinç. Çok güzel bir manzara. Heyecan verici bir duygu. Çıplak gözle çok çok daha görmenizi isterdim. Evet. Şöyle. Evet. Tam şöyle bir yüksekte bir yerdeyim. Hafiften bir yükseklik var burada.
B noktası. A noktası. Evet. Muhteşem bir manzara. Evet. Allah'a şükürler olsun. Allah'a hamdolsun. Peygamber Efendimiz salat selam olsun. Sonsuz hamdü senalar sonsuz. Salat selam Peygamber Efendimiz olsun. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşul azim. Ey bayrağım, ilelebet payitaht ol, ilelebet dalgalan. Allah için seni çok seviyorum. Evet, bizden şimdilik bu kadar. İnişe doğru geçiyorum. Bir şey unutmadım. Telefonum orada. Nasıl orada. Yavaş yavaş inelim. Saatte bire beş var. Evet. Ya Allah ya Bismillah. Yukarıda fena esiyor. Bunu uzun kollu giymiştim. Belime bağladım. Evet. Böyle ineceğiz artık. İniyoruz. Bye.
Merhabalar. Ben Mehmet Taha Hanedanoğlu. yirmi beş Ekim Pazartesi dağ tırmanış etkinliğimizin iniş kısmını kısmen bitirdik. Kısmen diyorum. Köy sınırlarının bahçe kısımlarına geldik. Şurada zaten bir beş yüz altı yüz metre sonra da ilk köyümüzün evine geliyoruz. Yani yerleşim alanlarının sınırlarına geldik. O yüzden kısmen diyorum, inişimizi tamamladık. Sabah tam şu istikametten çıktık. Şöyle şuradan. İnerken de bayağı bir sapma oldu. Şuradan indim. Yani paralel. Yani o ağaçların arasına girince her şey aynı gibi gözüküyor. Ama inerken zaten hani panik yapmaya gerek yok. Bir heyecan yapma. Heyecan illaki oluyor ama ulan diyorsun ki burası neresi diyorsun. İnerken çıkarken burayı görmedim falan. Yani sabah buradan çıktık. İnerken de buradan büyük bir sapma oldu. Buradan indik. Oranın inmesi biraz daha kısaydı ama şurada çok dikti. Buraya oranla biraz daha dikti. Çünkü kısa olduğu için mi neydi artık bilmiyorum. Sağ salim buraya kadar indik. Sabah bir heyecan, bir adrenalin, hafif de bir korkuyla çıktım. Neden ama korkuyla çıktım? Sabah sırtımda çanta, elimde das, sopa. Ee, dağa çıkmaya niyetlendim. Yola çıktığımda bizim köyün çobanını gördüm. Bana dedi nereye gidiyorsun dedi. Dedim dağa çıkacağım dedim. Aman dedi dikkat et. Bunlar çoban olduğu için her gün dağdalar. Her gün o ağaçların hemen hemen bittiği yere kadar çıkıyorlar ki ben orada boş bir alan, o ağaçların tam ortasında çok boş bir alan var. Çok geniş boş bir alan var. Orada koyunlar, keçiler. Keçiler için çok uygun bir alan var. Hatta bayağı da bir gübrelerini gördüm. Orada herhalde kamp akşam diyor oralarda yatıyorum dedi. Dedi aman aman dikkat et dedi. Kurtlar dedi. Kurt. Bir koyunumuzu, bir keçimizi öldürmüş, yemiş. Bir tanesini de telef etmiş. Onu duyunca dedim o dakika bir gol bir dedim. Ama ona rağmen içindeki bir heyecanla, bir adrenalinle çıktık. Nereye kadar çıktım? Bak. Şurada tam bu ağaçların bittiği yerde ileride tam ortada bir ağaç var. Tek. Onun yüz metre ötesinde de bir kaya var. Şanlı bayrağımızı oraya diktim. Ama buradan tabii gözükmüyor maalesef. İyicene bakıyorum ama. Çok çok iyi bakıyorum ama olmuyor. Bakayım yakınlaştırırsak nasıl olacak? Yakınlaştırma olmuyor. Allah Allah, niye olmuyor?
Hayret. Neyse, yakınlaştırma yapamadık. Evet, köy sınırlarımıza geldik. Bu patika yoldan ineceğim. Bir yüz metre sonra zaten bizim tarla başlıyor. yüz metre değil yani, yüz metresi. Saçmalama. Nereden baksan üç yüz dört yüz metre var. üç yüz dört yüz metre sonra bizim tarla başlıyor. Evet, kısmen indik. Eve gidiyoruz. Bu saatten sonra da Allah'ın izniyle inşallah bir şey olmaz. Çok niyet ettim ama inşallah o dağın tepesine de A noktası. Tam A noktasına. Şurası bak, orası yok. Orası C noktası. B noktası. A noktası, C noktası. Orası çünkü biraz daha uzak kalıyor. Orası X diyebilirim hatta. Niyetim şu A noktasının tam uç kısmında oraya çıkmak. Ama artık onu da Allah kerim. Bu sene sezonu kapattık. Bugünlük bu kadar. Hepinize Allah'a emanet. Selamun Aleyküm diyorum. Allah'a emanet. Bye. Evet, evimize geldik. Demek ki yiyecek içecek suyumuz varmış hala. Az bir son otuz metre. Evet.
Bir kere bastım.
Tamam tamam.
Ha?
Tamam tamam. Aynı yere bir daha bas. Tamam. Öyle.